Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turca'un. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naksin minel emvali vel enfusi ve semerat ve beşşiris sabirin. Sadakallahul azim. Muhterem cemaati müslimin, okumuş olduğumuz ayet-i kerimelerde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Her canlı ölümü tadacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Okumuş olduğumuz diğer ayet-i kerimede ise Allahu Teala şöyle buyuruyor. Andolsun diyor, sizleri biraz açlık, biraz korku, mallardan ve canlardan eksilterek deneriz. Ve beşşiri sabirin, sabredenleri müjdele buyuruyor Allahu Teala ayet-i kerimede. Rabbim merhum Necdet abimize gani gani rahmet eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine ecru sabırlar ihsan eylesin. Dünya hayatında yapmış olduğu güzel amellerini Rabbim kendisini kabre koyduğumuzda enis ve arkadaş eylesin. Münker ve nekir melekleri gelip men rabbuke ve men nebiyyüke ve ma dinuke suallerini sorduklarında da Rabbim en güzel şekilde cevap verebilmesini muktedir eylesin. Bizlere de bu ölümlerden Rabbim ibret almamızı nasip ve müyesser eylesin. Muhterem cemaati müslimin, merhum Necdet abimize dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allah helalliğinizi kabul ve makbul eylesin.
Değerli cemaatimiz, kıymetli hazirun, kısaca cenaze namazını tarif etmek istiyorum. Şu şekilde niyet ediyoruz. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine diyerek birinci tekbirimizi alıyoruz. Birinci tekbirimizden hemen sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senaük ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirimizi alıyoruz. Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirimizi alıyoruz. Bilenler cenazeye ait olan duayı, bilmeyenler ise Fatiha suresini dua maksadıyla okuyabilirler. Dördüncü tekbirde de sağımıza ve solumuza selam vererek namazımızı tamamlamış olacağız inşallah. Buyurun hep beraber niyet edelim.
Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum Necdet Beyefendi'nin aziz ruhu için, bir cümle ölmüşlerimizin ruhları için, hasreten Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, cenazemiz Yenişehir kabristanına defnedilecektir. Buyurun alalım cenaze. Tekirdağ Belediye'mizin otobüsü kalkacaktır. Gelmek isteyenler onunla gelebilirler.